Günün ilk kahvesini yapıyorum. Tabii ki neden sonra? Temizlikten sonra. Temizlik bitti. Şimdi bu bana ödül gibi geliyor. Yorgunluğu giderici, huzur. Evet, kahve de oldu. Turşularım da eşimi bekliyor. Akşam balkona çıkartacağım onları. İşleri bitti. Soslarımı da dolaba koyacağım. Tamamdır. Mutfak pırıl pırıl her zamanki gibi. Yer gök silindi. Tozlar alındı. Daha ıslak bile yerler. Dolaplar silindi. Temizlik sonrası <laughs> kontrol diyelim. Bakmaya doyamadığım evim. Keşke alıp şunu balkona çıkabilsem ama maalesef. Temizliyorum, siliyorum, pırıl pırıl yapıyorum her tarafını ama çıkamıyorum. Yine dön dolaş. Nereye geliyoruz? Tabii ki köşemize geliyoruz. Ne yapalım? Burada içeceğiz kahvelerimizi, anlaşıldı. Kış günü artık çıkacağım balkonda kahve içeceğim. Sabah kahvelerimi ya da temizlik kahvelerimi kışa saklıyorum kendime. Yaz bitti. Sonbahar bitti. Ama sıcak bitmedi. Balkon güneşli. İşte benden mutlusu yok şu an. Şu pırıltıyı, şu temizliği yaptım mı huzur. Gerisi yalan. Yemek işim de yok bugün. Dünden yemeklerim de var. Kuru fasulyem, pilavım, çorbam. Yani bugün temizlikti işim. Turşularımın da havalarını aldım tekrar.
Yalnız turşuları limon tuzu birer çay kaşığı ekledim. Onu da açıklamaya turşuların altına da yazdım. Dünkü videomu çekerken unuttum. Hatta daha önce bir tane lahana turşusu kurdum kardeşime. Orada da unuttum onu ben. Limon tuzunu. Var mıydı yok muydu bugün aklıma geldi. Ben de kalktım hemen turşularımın üzerine kalan limon tozumu, az kalmış zaten. Birer çay kaşığı bile yok. Koydum. Bunu da söyleyeceğim çünkü kimsenin hakkına girmek istemiyorum. Yapar da hani benim turşum böyle oldu, şöyle oldu. Herhalde vardı limon tozu. Sirke yok ama bak, sirke, sarımsak yok. Bir tek limon tuzu olabilir az bir şey. Onu da ben de bugün kendi turşularıma kattım. Siz de lahana turşusu yaparsanız yarım çay kaşığı. Hani lahananıza göre, yaptığınız miktara göre biraz katın. Hiç katmasak ne olur dersiniz. Bence hiçbir şey olmaz, fark etmez. Çünkü onu yapan lahana kendi kendine turşu oluyor zaten. Tuzlu su yapıyor onu. Nenelerimiz hep öyle yapıyormuş. Eski tariflerden şaşmam ben. Yemeklerde de onları dikkate alırım. Az malzeme çok lezzet. Şimdi bir sürü malzemeyle yapsan lezzeti bulamıyorsun ama eski yemekleri yaptığın zaman o lezzet gene oluyor. Çok iyi geldi kahve. Bunu temizlikten önce içseydim, bazen içiyorum ya, içtiğimi hiç anlamıyorum. Mideme dokunuyor sanki. Ama böyle içtiğim zaman oh, keyfime değecek yok. Çayımı demlerim kahveden sonra. Eşim gelmeden çıkarım balkondan da güneş gitmiş olur. Bir çay keyfi de yaparım. Eşim geldikten sonra da yemeğimizi yeriz eşimle birlikte. Ben kahvaltı yapmadım. Gece yaptığım için bana idare ediyor. Artık kahvaltıyı çıkardık. Eşim evde olduğu zaman ancak kahvaltı hazırlıyorum. Gece yapıyorum kendime. Dün konser vardı. Canlı yayın açtım. Torunlar bendeydi. Neşkom'la sosumuzu yaptık. Domates sosunu yaptı Neşkom. Turşumu kurdum. Yani yemeklerimi yaptım. Dün torunlarlaydım. Bugün yalnız. Günler de kısaldı, anlamadan akşam oluyor. Geceler uzadı.
Dün mucizeme patates böreği sözü vermiştim. Bir gün öncesinden sordum ona ne yapayım. Patates böreği yap anneanne dedi. Daha sorduğum gün bir hastalandım. Bir sıtma, bir ateş. Daha saat 9.30-10'da yorgan döşek yatıyordum. Haydi bir de yangın çıktı yan tarafta. Aksilik aksilik üzerine gitti yani torunumun böreğini yapamadım. O içimde kaldı. İlk gelişinde yapacağım evladımın böreğini. Artık hafta sonu mu gelirler? Geceden hazırlayacağım onun iç malzemesini, patatesini. Onlar geldiğinde de böreği yapmak zor olur. Gerçi şimdi burada açacağım. Yamaçlarına kadar börek açılır ya da bir gün öncesi yaparım böreği ben. Onların gelmesine bir tabii en mantıklısı o. Bir gün öncesi böreği yaparım. Ertesi gün geldiğinde yerler. Bir şey olmaz, fırında ısıtırız. Üzerine yumurta sürmeyeceğim için koku da yapmaz ısıtırken. Yumurtalı börekleri ısıttığınız zaman koku yapıyor da. Yumurtasız oldu mu sorun yok. Ben öyle yapayım. Onların gelmesine bir gün kala yapayım börekleri. Geldiklerinde evladıma da sürpriz olsun bu ulenme. Üzüldüm yapamadım diye. Dün çünkü çok yoğundum. Turşu, sos, yemekler. Ancak akşama kadar zor yetiştirdim. Neşkom'la birlikte. Videolarımı da hatta bugün paylaştım. Dünkü videoların, soslu, turşu kurduğum videoları. Yetiştiremedik. Canlı yayın bitti. Çocuklarım gitti. Bir tane iki tane video paylaştım. Bugün de geri kalan videolarını paylaştım. Turşu videosunu, sos videosunu. Şimdi ben burada kapatıyorum. Neşkom'u arıyorum. Görüntülü konuşurken kahvemi içiyorum karşılıklı Neşkom'la. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Öyle temizlik yaparsanız da kolay gelsin diyorum.